Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Emrimiz geldiğinde o memleketin üstünü altına geçirdik ve üzerlerine fırınlanmış istifli taşlar yağdırdık. Rabbinin katından damgalanmış taşlar idi. Bunlar zalimlerden uzak değildir. Medyen kavmine de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yok. Ayrıca ölçüyü ve tartıyı eksik tutmayın. Ben sizi rahatlık içinde görüyorum ve ben sizi kuşatacak bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim, ölçü ve teraziyi dengi dengine tam tutun ve insanların eşyasına densizlik etmeyin ve yeryüzünde bozgunculuk yaparak kötülük yapmayın. Eğer mümin iseniz Allah'ın helalinden bıraktığı kâr sizin için daha hayırlıdır. Bununla beraber ben sizin üzerinizde gözcü değilim. Dediler ki, ey Şuayb, atalarımızın taptıklarını bırakmamızı veya mallarımız hakkında dilediğimiz gibi hareket etmemizi sana namazın mı emrediyor? Herhalde sen çok uslusun, çok akıllısın. Şuayb dedi ki, ey kavmim, söyleyin bakalım, eğer ben Rabbimden açık bir delil üzerinde bulunuyorsam ve o kendisinden bana güzel bir rızık ihsan etmiş ise ne yapmalıyım? Ben size muhalefet ederek sizi men ettiğim şeylere kendimin düşmesini istemiyorum. Ben sadece gücümün yettiği kadar düzeltmeyi istiyorum. Başarıya ulaşmam da Allah'tandır. Ben yalnız ona dayandım ve ancak ona yönelirim. Ey kavmim! Bana karşı gelmeniz sakın sizi Nuh kavminin, Hud kavminin veya Salih kavminin başlarına gelen belalar gibi bir belaya uğratmasın. Lut kavmi de sizden uzak değildir. Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra da ona tövbe ile yönelin. Şüphesiz ki benim Rabbim çok merhametlidir, sevgi doludur. Dediler ki, ey Şuayb, biz senin söylediklerinin çoğunu anlamıyor ve gerçekten seni aramızda çok zayıf buluyoruz. Eğer akrabalarından beş on kişi de bulunmasa mutlaka seni taşlayarak öldürürdük. Senin bizim yanımızda hiçbir değerin yok. Şuayb dedi ki, ey kavmim, benim akrabalarım size Allah'tan daha mı üstün ki onu arkanıza, onu arkanıza atıp tuttunuz? Haberiniz olsun ki Rabbim bütün yaptıklarınızı kuşatmıştır.
Ey kavmim! Bütün gücünüzle yapacağınızı yapın. Ben de vazifemi yapıyorum. İleride bileceksiniz kendisini rezil edecek azabın kime geleceğini ve yalancının kim olduğunu. Bekleyin, ben de sizinle beraber bekliyorum. Emrimiz geldiği zaman Şuayb ve beraberindeki iman edenleri tarafımızdan bir rahmet ile kurtardık. O zulmedenleri ise bir nara yakaladı ki yurtlarında çöküp kaldılar. Sanki orayı hiç şenlendirmemişlerdi. Bak, Semud kavmi de defolup gittiği gibi Medyen kavmi de defoldu gitti. Andolsun ki Musa'yı mucizelerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Firavun ve onun ileri gelen cemaatine, ama onlar Firavun'un emrine uydular. Firavun'un emri ise doğru değildi. Kıyamet günü kavminin önüne düşecek ve onları suya götürür gibi ateşe götürecektir. O varılan yer ne kötü bir yerdir. Hem burada hem de kıyamet gününde arkalarından bir lanetle takip edildiler. Yapılan bu destek ne kötü bir destektir. İşte bu sana anlattıklarımız medeniyetlerin önemli haberlerindendir. Onlardan ayakta kalanlar da var, biçilip helak edilmiş olanlar da var. Biz onlara zulmetmedik ama onlar kendilerine zulmettiler. Allah'tan başka taptıkları ilahlar Rabbinin emri geldiği zaman kendilerine hiçbir fayda vermedi ve zararlarını artırmaktan başka bir şeye yaramadı. İşte Rabbin zulmeden medeniyetleri çarptığı zaman böyle çarpar. Çünkü onun cezalandırması çok acıdır, çok şiddetlidir. Şüphesiz ki bunda ahiret azabından korkanlar için elbette bir ibret vardır. O öyle bir gündür ki o gün için insan toplanacaktır ve o gün mutlaka görülecek bir gündür. Biz onu ancak belirli bir süre için erteliyoruz. O gün geldiğinde hiçbir kişi Allah'ın izni olmadan konuşamayacaktır. Artık onların kimi bedbaht, kimi mesuttur. Bedbaht olanlara gelince onlar ateştedirler. Orada onların müthiş bir soluyuşları ve hıçkırıkları vardır. Onlar orada gökler ve yer durdukça ebedi olarak kalacaklardır. Ancak Rabbinin dilediği hariç. Çünkü senin Rabbin dilediğini fazlasıyla yapandır. Ama mesut olanlara gelince onlar cennettedirler. Rabbinin dilediği süre hariç gökler ve yer durdukça onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Ardı arkası kesilmeyen bir lütuf olarak.
O halde sakın şunların ibadetlerinden şüpheye düşme. Fark yok, daha evvel ataları nasıl ibadet ediyorlarsa öyle ibadet ediyorlar. Biz de muhakkak kendilerinin nasibini tamamıyla veririz. Yemin olsun ki biz Musa'ya kitap verdik de onda anlaşmazlığa düşüldü. Eğer Rabbin tarafından daha evvel verilmiş bir söz olmasaydı elbette aralarında karar verilip bitmiş olurdu. Şüphesiz ki onlar bunda kuşku ve şüphe içindedirler. Doğrusu her biri öyle kimselerdir ki Rabbin onlara yaptıklarının karşılığını mutlaka eksiksiz ödeyecektir. Çünkü o yaptıklarının hepsinden haberdardır. Onun için emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Sen ve beraberindeki tevbe edenler de aşırı gitmeyin. Çünkü o yaptıklarınızın hepsini görüyor. Sakın zulmedenlere meyletmeyin. Yoksa size de ateş dokunur. Allah'tan başka sahibiniz de yok. Sonra kurtulamazsınız. Gündüzün her iki tarafında ve gecenin gündüze yakın olan saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu anlayışı olanlara bir öğüttür. Ve sabret. Çünkü Allah iyilik yapanların mükafatını zayi etmez. Sizden önceki ümmetlerin arasında yeryüzünde bozgunculuğu yasaklayan dindar kimseler olmalı değil miydi? Ama onlardan kurtardığımız çok az kimselerden başka yok. O zulmedenler ise kendilerini şımartan refahın peşine düştüler de hepsi suçlu oldular. Rabbin o memleketleri halkı düzeltici kimseler iken zulüm ile helak edecek değil ya. Eğer Rabbin dileseydi bütün insanları elbette bir tek ümmet yapardı. Oysa ihtilaf edip duracaklardır. Ancak Rabbinin rahmetiyle bağışladığı kimseler hariç zaten onun için onları yarattı. Rabbinin söz veriyorum ki cehennemi cinler ve insanlarla tamamen dolduracağım kelimesi de yerine gelmiş oldu. Peygamberlerin haberlerinden kalbini kuvvetlendireceğimiz her çeşidini sana anlatıyoruz. Bu surede de sana hak, müminlere ise bir öğüt ve uyarı gelmiştir. İman etmeyenlere de, iman etmeyenlere de ki, siz yerinizde durarak yapacağınızı yapın. Şüphesiz biz de çalışıyoruz. Bekleyin, şüphesiz biz de bekliyoruz. Bununla beraber göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Bütün işler O'na döndürülür. O halde yalnız O'na ibadet et ve O'na güven. Senin Rabbin yaptıklarınızdan da yapacaklarınızdan da habersiz değildir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. İşte bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu anlayabilirsiniz diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz sana bu Kur'an'ı vahyederek sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Doğrusu sen bundan evvel habersizdin. Bir zaman Yusuf babasına, ey babacığım, ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları gördüm ki bana secde ediyorlardı dedi. Babası, ey yavrum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insan için apaçık bir düşmandır. İşte böyle Rabbin seni seçecek ve sana olayların yorumu ile ilgili bilgiler öğretecek. Ayrıca daha evvel ataların İbrahim ve İshak'a tamamladığı gibi hem sana hem de Yakup'un soyuna nimetini tamamlayacaktır. Şüphesiz ki senin Rabbin her şeyi bilen, hikmet sahibidir dedi. Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinin olayında soranlara ibret olacak deliller vardır. Çünkü kardeşleri dediler ki, herhalde Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgili. Biz ise birbirine bağlı kuvvetli bir grubuz. Doğrusu babamız belli ki yanılıyor. Yusuf'u öldürün veya onu bir yere atın ki babanızın yüzü size kalsın. Ondan sonra iyi bir topluluk olursunuz dediler. İçlerinden birisi söz alıp Yusuf'u öldürmeyin ama bir kuyunun dibine bırakın. Kervanın biri onu kaybolmuş olarak alsın. Eğer yapacaksanız bunu böyle yapın dedi. Babalarına varıp dediler ki, ey bizim babamız, sen bize Yusuf hakkında niye inanmıyorsun? Gerçekten biz onun iyiliğini istiyoruz. Yarın onu bizimle beraber gönder, gezsin oynasın. Biz onu mutlaka gözetiriz. Babası, onu götürmeniz muhakkak beni üzer ve korkarım ki onu kurt yer de sizin haberiniz olmaz dedi. Kardeşleri, Allah'a yemin olsun ki biz güçlü ve birbirine bağlı bir grup iken onu kurt yerse o zaman biz gerçekten hüsrana uğrarız dediler. Vaktimiz var değil mi? Nihayet onu götürdüler ve bir kuyunun dibine koymaya karar verdiler. Biz de ona, yemin olsun ki sen onlara bu yaptıklarının, bu yaptıklarını hiç farkında değillerken haber vereceksin diye vahyettik. Bıraktılar ve yatsı vaktinde ağlayarak babalarına geldiler. Dediler ki, ey babamız, biz gittik yarış yapıyorduk. Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. Bir de baktık ki onu kurt yemiş. Ama biz doğru söylesek bile sen bize inanmazsın.
Bir de gömleğinin üzerine sürülmüş yalan bir kan ile geldiler. Babaları, hayır, nefisleriniz sizi aldatıp bu işe sevk etmiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu saydıklarınıza karşı yardımına sığınacak ancak Allah'tır dedi. Öteden bir kafile gelmiş ve sucularını göndermişlerdi. Kuyuya varıp kovasını saldı. Aa, bu bir erkek çocuk dedi. Tuttular, onu satmak için gizlediler. Allah ise ne yapacaklarını çok iyi biliyordu. Kıymetsiz bir fiyat ile onu birkaç dirheme sattılar. Onun hakkında istekli değillerdi. Mısır'da onu satın alan kimse hanımına, buna güzel bak, belki bize bir faydası olur veya evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz onu oraya yerleştirdik ki ona rüyaların tabiriyle ilgili ilimler öğretelim. Öyle ya, Allah yaptığı işte galiptir fakat insanların çokları bilmezler. Olgunluk çağına geldiğinde biz ona ilim ve hüküm bahşettik. İşte biz iyilik yapanlara böyle karşılık veririz. Evinde bulunduğu hanım bunun nefsinden zevk almak istedi ve kapıları kilitleyip haydi gel seninim dedi. O da Allah'a sığınırım. Doğrusu benim efendim bana çok güzel baktı. Gerçek şu ki zalimler asla kurtuluş bulamaz dedi. Gerçekten hanım ona niyeti kurmuştu. Eğer Rabbinin açık işaretini görmeseydi o da ona kurup gitmişti. Evet, ondan kötülüğü ve fuhşu defedelim diye böyle oldu. Gerçekten o bizim samimiyet ihsan edilmiş has kullarımızdan idi. İkisi bir kapıya koştular. Hanım onun gömleğini arkasından yırttı. Kapının yanında hanımın beyine rast geldiler. Hanım, senin ailene kötülük yapmak isteyenin cezası zindana atılmaktan veya acıklı bir cezadan başka ne olabilir dedi. Yusuf, o kendisi benimle beraber olmak istedi dedi. Hanımın akrabasından bir şahit de şöyle şahitlik yaptı. Eğer gömleği önden yırtılmış ise hanım doğru söylemiştir, bu ise yalancılardandır. Yok, eğer gömleği arkadan yırtılmış ise hanım yalan söylemiş, bu ise doğrulardandır. Hanımın beyi gömleğin arkadan yırtıldığını görünce anlaşıldı. Bu siz kadınların tuzaklarından biri. Gerçekten sizin tuzağınız çok büyüktür. Ey Yusuf, sakın bundan bahsetme. Sen de ey kadın, günahının bağışlanmasını dile. Gerçekten sen büyük günahkarlardan oldun dedi. Şehirde bir kısım kadınlar da vezirin karısı delikanlısının nefsinden zevk almak istiyormuş. Ona aşkından yüreğinin zarı çatlamış. Kadın besbelli çıldırmış dediler. Muhakkak ki Allah doğru söyledi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.